Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada şans oyunu görmek. Rüyada şans oyunu görmek, tahmin edildiği gibi şansın açılması, talihin dönmesi anlamına gelir. Rüyasında şans oyunu gören kişi ailesiyle arasında olan problemlerden kurtulur. Kırgınlıkları varsa barış sağlanır ve artık sorunları ortadan kalkar. Rüyasında şans oyunu gören kişi ailesinin desteği sayesinde kendisine sıkıntı olan borçlarından sıyrılır. Bu borçları hep birlikte kapatır ve maddi sorunlarından kurtulurlar. Rüyada şans oyunu görmek bazı kaynaklara göre talihin dönmesi olarak nitelendirildiği için zengin ve hayırlı bir kısmet şeklinde de yorumlanır. Rüya sahibinin bekar ise yakın zamanda kendisine işi gücü yerinde ve sağlam karakterli biri talip olur. Kısa bir süre içerisinde nişan takılır ve düğün için gün konuşulmaya başlar. Rüyada şans oyunu oynamak. Rüyada şans oyunu oynamak, rüya sahibi için bir işaret olan rüyalardan biridir. Rüya sahibinin artık yaşamın gerçeklerini görmesi ve hayal dünyasında yaşamayı bırakması gerekir. Rüyasında şans oyunu oynadığını ve kendisine çıktığını gören kişi gerçek yaşamında da sürekli bunu hayal ediyor olabilir. Bu hayali kendisine gündelik yaşamını unutturur. Artık gerçekleri kabul etmez ve kendi kurduğu hayallerde yaşamaya başlar. Rüya sahibinin bu ruh sağlığını bile olumsuz etkileyecek olan durumdan bir an önce kurtulması gerekir. Şans oyunları oynamayı bırakmak, bunun için atılacak olan ilk adım olabilir. Oynamaya devam ettiği müddetçe hayal dünyasında yaşamaya da devam edecektir.